Koçluk eğitimleri hangi konuları kapsıyor? Hangi alanlarda koçluğa ihtiyaç duyulur? Koçluk bize hayatımızın hangi alanlarında katkı sağlar? Profesyonel uzman koç ve eğitmen Berna Türköver anlatıyor.
Kişi hayatını dengeye oturtmak, hedeflerini oluşturmak, bunlara kararlı bir şekilde ulaşmak için koçluk potansiyelinden faydalanabilir.
Şimdi kendine iyi bakta.
Efendim şimdi konuğum profesyonel uzman koç ve eğitmen Berna Türköver. Hoş geldiniz Berna Hanım.
Çok teşekkürler.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok mersi. Artık Türkiye'de koçluğa bakış açısı her çalışanın, profesyonelin ihtiyaç duyduğu alanlarda bir koçunun olması normal kabul edilir bir durum oldu tahmin ediyorum.
Evet, zaten koçluk hani mesleki yeterlilik kurulunun belirlemiş olduğu standartlarda bir meslek olarak kabul edildi. Dolayısıyla kişi hayatını dengeye oturtmak, hedeflerini oluşturmak, bunlara kararlı bir şekilde ulaşmak için koçluk potansiyelinden faydalanabilir.
Çok güzel. Peki biz koçluğa neden ihtiyaç duyarız?
Yani şimdi koçluk kişinin hayal etmesini sağlayan bir süreç öncelikle. İsteklerini keşfetmesini sağlayan, mevcut kapasitesini anda kullanmasını sağlayan, yine anda olmasını sağlayan, andaki ve kendi isteklerini, hedeflerini, potansiyelini ortaya çıkartan bir süreç.
Hı hı.
Yine aynı zamanda geçmişten işte gelen bir takım blokajlarını, negatif inançlarını ortadan kaldırıp şu anda neler yapabilirim'i ortaya çıkartıp buna kararlı bir şekilde ulaşmasını sağlıyor koçluk. Koç da burada bir yol arkadaşlığı yapıyor aslında.
Evet, şimdi peki bu koçluğun çeşitleri var. Aklımıza yaşam koçluğu geliyor ama koçluk eğitimleri aslında neleri kapsıyor? Biraz bundan birazcık daha derinlemesine bahsetmek istiyorum. Biz kurumlar, şirketler koçluk çalışmalarına ihtiyaç duyar mı? Hangi anlarda?
Yani şimdi kurumların da tabii ki koçluğa çok ihtiyaçları var. Çünkü kurumlar yaşayan bir organizasyon, sürekli dinamik süreçleri var.
Evet.
Dolayısıyla hani kurumun içinde etkili iletişim olması, kurumsal iletişimin güçlü olması, takım çalışmalarının olması, zaman yönetiminin olması kurumun verimliliğini son derece artıran bir şey. Bunlar da artık hani koçlukla yapılıyor. Çünkü hani kişiler hani artık dijital bir çağda olduğumuz için hani kolaylıkla öğrenebiliyorlar. Fakat hani koçlukla oranın dinamiklerine uygun, farklılıklarına uygun, vizyonuna, misyonuna uygun bir şekilde bütün bu şeyler adapte ediliyor süreçlere.
Evet, çok güzel. Peki bireysel olarak mı veriyorsunuz şirketlere koçluk eğitimini yoksa toplu halde mi alıyorlar bu eğitimleri?
Her ikisi de olabilir. Tamamen orada talebe de bağlı. Hani zaten koç aynı zamanda hani kurumsal bir koçsa özellikle bu konuda hani gidip o ayrıntıları netleştirebilir.
Hı hı.
Gerek bireysel olarak gerek grup olarak her ikisini de yapıyor olması gerekir. Yine işte eğitimlerle, danışmanlıkla, koçluk süreçleriyle kurumun vizyonunu son derece destekler aslında koçluk.
Hı hı. Kurumun vizyonunu destekler. Dolayısıyla siz kurumu da iyi tanıyor olmanız gerekiyor bu anlamda, değil mi?
Kurumu iyi tanıyor olmamız gerekiyor tabii ki.
Öncelikle aldığınız bir takım bilgilerle, brieflerle belki de.
Elbette. Tabii ihtiyaçları tespit edip o doğrultuda hareket etmek gerekiyor.
Hı hı. Evet, motivasyon sağlanıyor.
Motivasyon sağlanıyor. İşte zaman yönetimi, iletişim konusunda, işte takım çalışmaları konusunda, yine hani kişilerin kendi içindeki iletişimi, işte birbiriyle iletişimi, yine hani sunum teknikleri konusunda, yine kurumsal aidiyet konusunda birçok konuda aslında kurumun ihtiyacı olan her alanda kurumsal koçluk çalışmaları kurumları destekliyor.
Çok güzel. Peki ne kadar sürelik bir eğitimdir bunlar? Bir kere mi yaparsınız? Belli bir sürede işte bir paket midir?
Yani sonuca yani şimdi koçluk çalışmaları hani bir yıl gibi planlanabilir oradaki ihtiyaçlara göre ya da atıyorum 6 ay gibi hani tamamen hani yenilenebilir hani sürekli olmasını sağlamak açısından.
Sonuca ne zaman ulaşılır kısaca? Tabii. Tabii. Siz hayatlarında sürekli olabilirsiniz.
<laughs>
Ha, alışkanlık ne noktada acaba koçlara gündeme geliyor? Ben onu merak ediyorum. Şimdi bireysel koçlarla çalışan kişilere biraz dönmek istiyorum.
Evet.
Şimdi hayatınızda bir koçunuzun olması aslında böyle güzel bir duygu olsa gerek.
Evet.
Peki her şeyi size sorar oluyorlar mı?
Şimdi zaten her şeyi aslında sormak bir danışmanlık gibi değil koçluk. Hani orada bir sorun olduğunda veya işte kişi gelişmek istediğinde bu cevapları koç veremez. Aslında bu cevaplar kişinin kendindedir zaten. Koçluk bir soru sorma sanatı da olduğu için sorular sorarak aslında kişinin isteklerini, hedeflerini hayal etmesini sağlayıp orada koç onun o süreci kararlı bir şekilde devam ettirebilmesi için, o süreçte nelere ihtiyacı olduğunu tespit edebilmesi için ona bir arkadaşlık yapıyor aslında.
Çok güzel.
Zaten asla hani yapılması gerekeni de söylememesi gerekiyor.
Tabii.
Çünkü hani o onun tercihi oluyor. Birçok konuda aslında bir olaya bile baktığımız zaman çok farklı yorumlar yapar birçok kişi.
Çok doğru.
Her çözüm kişinin kendi içinde aslında.
Çok güzel bir şey noktaya geldik. Diyorsunuz ki hikaye ve masal anlatıcılığı yapıyoruz. Bu hikayenin içerisinden kişiler kendilerine çıkardıkları noktada kendi gelişimlerini sağlayabiliyorlar. Peki kurumsal eğitimlerdeki bu yeni tekniklerde ne anlama geliyor?
Yani şimdi artık bilgiye ulaşmak çok kolay. Hani işte gerek işte medyadan gerek okuyarak. Ancak hani kişilerin farklılıklarını dikkate alarak, yani burada hani koç olmasındaki o ne bileyim eğitim verecek kişinin koç olması kişinin farklılıklarına göre, ihtiyaçlarına göre o anda onu içselleştirmesini sağlayacak şekilde yapmasını sağlıyor. Bunu yaparken de bir takım kurgular oluşturduğu zaman kişinin çok daha etkileşimli bir şekilde programı anlaması sağlanmış oluyor.
Çok güzel. Programı anlamak önemli. Bunun için de farklı yöntemler çünkü gündemde.
Farklı yöntemler çok gündemde artık. Koçluk altyapısı, işte farklı teknikler kullanması, işte hikaye masal anlatıcılığı gibi. Bunlar hep beklenen şeyler artık kurumsal koçlardan günümüzde.
Çok güzel. Kişiye koçluk çalışmalarının birçok faydası vardır diyorsunuz.
Peki koçluk eğitimleri alırken nelere dikkat etmeliyiz?
Koçluk eğitimleri alırken uluslararası akreditasyon olan programları tercih etmemiz çok önemli. Çünkü hani koçluk global bir meslek ve bir takım standartları var. Dolayısıyla işte koçluk federasyonları var, işte ICF, AC diye, bunlar hani herkes tarafından biliyor. Dünyada olan federasyonlar. Akredite eğitimler alırsak gerçek bir koçluk içeriği alıp kişiye o şekilde hizmet vermiş oluruz. Onun dışında almış olduğumuz içeriğin gerçek bir koçluk içeriği olup olmadığını hiçbir şekilde anlayamayız.
Çok doğru.
Çünkü doğru yapıldığında koçluk kişinin hayatında değişim dönüşüm sağlayan, hakikaten o hayallerini, hedeflerini gerçekleştirmesini sağlayan, mevcut sorundan çıkıp farklı bir bakış açısıyla konuyu ele almasını sağlayan bir süreçtir aslında.
Çok güzel. Peki herkes koç olabilir mi? Yani mesela ben koçluk eğitimi alabilir miyim?
Şimdi zaten koçta hani farklı mesleklerden geçiş var. Dolayısıyla kendi mesleğimiz üzerine doğru programları alarak ki hani aynı koçlukta da işte mesela uzman koçluk eğitimi alınıyor, devamlı deneyimler yapılarak bir takım ünvanlamalar alınıyor. Aynı böyle akademik süreç gibi bir süreci var. Tabii ki hani bunları eğer yaparsak siz de olabilirsiniz.
Harika, çok enteresan.
Elbette. <laughs>
Tabii bunu hani benim adıma birçok kişi adına sordum, benim gibi düşünen.
Evet, evet, evet.
Peki sizin önceki mesleğiniz nedir diye sorabilir miyim?
Ben mühendisim, kurumsal üst düzey bir yöneticiydim.
Evet.
Öğretmenim aynı zamanda.
Çok enteresan, çok enteresan.
<laughs> Evet.
Hepsi üstüne diyorsunuz, bir de koçluk eğitimini aldım. Peki kendi yaşamınızda kendi almış olduğunuz koçluk eğitiminin faydalarını görüyor musunuz?
Elbette zaten hani koçluk yapalım yapmayalım, hani bu programların öncelikle kendimize çok faydası oluyor. Kendi hayatımızdaki dengeyi sağlamak, işte kendi ne istediğimizi keşfetmek, umut etmek. Çünkü hani artık şu tespit edilmiş, hani böyle mutluluğun hani işte hedeflerimize giderken, isteklerimize giderken yaptığımız yolculukta aslında mutlu oluyormuşuz. O son noktadan ziyade o yolculuk bizi daha mutlu ediyormuş. Dolayısıyla tabii ki de.
Peki içine biraz girelim mi? Mutlu olmak istiyoruz ve umudumuzu kaybettik. Siz bir koç olarak bana bir danışmanlık veriyorsunuz.
Hı hı.
Şöyle biraz küçük bir şey yapsak nasıl bir örneklendirme yapabiliriz?
Yani blokajlarımız olabiliyor. Mesela biz hayal etmiyoruz. Zaten olmaz ki diyoruz birçok konuda. Zaten işte yeteri kadar iş yok. Zaten gelse beni bulmaz. Ya insanlar güvenilmez. Böyle birçok blokajımız olabiliyor. Dolayısıyla aslında kişi sorun yaşarken kendine dışarıdan bakamıyor. O sırada sorunun içinde bir kısır döngüye giriyor.
Doğru.
Koç onu daha bütünsel değerlendirmesini, uzaktan bakmasını, hani bir yakınına veya bir arkadaşına bu olsaydı neler yapabilir gibi düşünmesini sağlıyor ve aslında kişiyi o kısır döngüden çıkartıyor.
Hı hı.
Oradan çıktıktan sonra kişi zaten aslında çözümleri zaten biliyor oluyor ve harekete geçiyor.
Çok güzel. Evet, harika. Peki kurumlar eğitimler, koçluk desteği alırlarken başvurmaları gereken kişiler anlamında, çünkü çok fazla bir koç popülasyonu da var mı, koç eğitmeni popülasyonu? Nereden size ulaşacaklar?
Yani zaten şimdi bu dediğim gibi hani uluslararası akredite olan kurumlar bellidir.
Belli, evet.
Dolayısıyla zaten hani nasıl mesela işte YÖKDEK'li olan okullar varsa bu akreditasyona sahip kişiler de bu programları aldığı zaman dünyanın her yerinde koçluğu meslek olarak yapabiliyorlar.
Yapabilirler, değil mi? Hı hı.
Yani yurt dışına da gittiğinde orada da koçluk bir meslek olarak kabul edildiği için orada da kendi ofislerini açıp orada da meslek olarak hayata geçirebiliyorlar.
Evet, kaç dil bilmeniz gerekiyor?
<laughs> Dil bilmek de çok gerekmiyor aslında.
Gerekmiyor.
Kendi potansiyelinize hizmet verebiliyorsunuz rahat bir şekilde.
Müthiş, müthiş, harika. O zaman koçlar diyorum, iyi ki varlar, iyi ki hayatımızdalar. Profesyonel uzman ve koç eğitmen Berna Türköver bizlerleydi efendim. Çok teşekkürler geldiğiniz için.
Ben çok teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun, var olun. Devam ediyoruz.